Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı çok güzel bir model hazırladım sizlere. Yazmam zemini pudra, içi çiçekli yazma, iplerim altın başak, mor rengimin numarası yok, turkuaz rengim üç yüz altmış dokuz numara, pudra rengim dört yüz kırk numara, kiremit rengim leylak dört yüz yetmiş beş numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafamı daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden geriye alıyorum ipimi. Aynı zürafanın içine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafayı iniyorum. İpimi başa alıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. İnerken burayı düzgünce ayarlıyoruz hanımlar. Bol da bırakmayalım. Gergin de olmasın. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geri alıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafayı iniyorum.
İpimi başa alıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. İşlemimiz bu kadar. Bu şekil hanımlar. Tekrar zürafanın içinden geri aldım ipimi, pırpır yapıyorum aynı yere batarak. Zürafalara inerken iki defa doluyorum ipimi. Bir zürafa bırakacaktım hanımlar. Düzelteyim. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Birinci sırasını ilerleteyim hanımlar. İkinci sırasını yaparken görüşelim. Modelimin birinci sırasını tamamladım. Şimdi ikinci sırasına başlıyorum. Renkli ipimi alarak buradaki boşluğa bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Toplamda üç tane pırpır yapıyorum buraya. Pırpırın tepesine batıyorum. Pardon, bu şekil olmayacak hanımlar. Burayı geri açayım ben. Pırpırın buraya düğüm atmıyoruz hanımlar. Baştaki pırpıra geliyorum. İpimi uzatıyorum. Pırpırların üzerine buradaki ipimi düzgünce ayarlıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. Baştaki zürafama geliyorum. Tekrar zürafanın içine batarak bu tepeye zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak ortalayıp bir düğüm atıyorum. Düğümü attıktan sonra yukarıya doğru çekiyorum. Dik durması için küçük bademlerin. İpimi burada kesiyorum. Bir tane daha yapayım. Diğer rengimi alarak bir tane daha yapıyorum. Buradaki boşluğa bir düğüm atıyorum. İçerisine üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. Baştaki pırpır alıyorum ipimi.
Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafanın içerisine batıp ortalayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Ben diğer bademlerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz, modelimden yaparsınız. Bir de yazmamın üzerinde göstereyim. Yazmamın içindeki desenlerini, renklerini açayım hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım iki yüz otuz iki yüz kırk T L'lerde yapardım. Sıralı, çok kolay ama sıralı model, boş aralığı yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.